Hemoglobin A1C testi günün herhangi bir saatinde verilebilir bir test. Yani açlık ve tokluktan etkilenmez. Bizim son 3 ay içerisindeki şekerlerimizin nasıl gittiğini gösterir. Her dakika, her saniye şeker ölçemediğimiz için son 3 ay içerisindeki genel ortalamayı gösteren bir testtir. Neyi gösterir? Açlıklarımız nasıl gitmiş, tokluklarımız nasıl gitmiş onu gösterir. Sonuçlar da şöyle çıkar. %6, %7, %8, %9 gibi rakamlar çıkar. Bu neyi gösterir? Diyelim ki %6 çıktı. Son 3 ay içerisindeki ve özellikle yoğun olarak son 1 ay içerisinde şekerlerimiz 126 civarında gittiğini gösterir. Diyelim ki 7 çıktı. O zaman da 154 civarında gittiğini gösterir. 8 çıktı, 184 civarında gittiğini gösterir. 9 çıktı, 212 miligram desilitre civarında gittiğini gösterir. Böyle rakamlar artar. Sizin için hedef kaç olması lazım? Peki kaç çıkması lazım hemoglobin A1C'nizin? Bunu doktorunuz ve diyabet hemşireniz söyleyecek. Çünkü örneğin gebelik durumunda %6, 6,5'u geçtiğini istemeyiz. Ama 70 yaşında kronik hastalıkları çok fazla olan, kalp damar hastalıkları, tansiyonu, bypass olmuş böyle bir kişide de 8 civarında olmasını isteriz. Yani bireye göre değişir bu değer. Lütfen size olmasını istediğiniz hedef hemoglobin A1C'nizin kaç olduğunu diyabet doktorunuzdan ve hemşirenizden öğrenin. Bazı durumlarda da hemoglobin A1C normal çıkabilir ama yanıltıcı olan şöyle bir durum olabilir. Örneğin şekerleriniz çok yüksek ve çok düşüklük yaşıyorsunuz. Bir yüksek, bir düşük, bir yüksek, bir düşük. Yani zikzak gibi şekerleriniz değişiyorsa da bu da şunu gösteriyor. Ortalamayı aldığı için düşük ve yüksek ortalamasını aldığımız zaman sanki hemoglobin A1C'miz normal gidiyormuş gibi çıkabilir. Bu yanıltıcıdır. O nedenle günlük şeker ölçümlerimize muhakkak devam etmeliyiz. Açlık ve tokluk şekerlerimizi düzenli bir şekilde ölçmeliyiz. Başka bir yanıltıcı şöyle durum da bazı vitamin düşüklükleri ya da kan hastalıklarında da yanıltıcı yükseklik ya da bazı durumlarda yanıltıcı düşüklük olabilir hemoglobin A1C sonucunda. Bunu zaten doktorunuz çok güzel bir şekilde değerlendirecektir. Hemoglobin A1C'deki hedefinizi bilirseniz ona göre %1'lik düşüş bile kalp damar hastalıklarında, göz, böbrek gibi şekerin etkileyebileceği diğer organ hasarlarında çok ciddi derecede faydalı olur önleme konusunda. Lütfen hemoglobin A1C'nize dikkat edin diyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.